Aspor ekranlarından herkese mutlu geceler. Son sayfaya hoş geldiniz. Şenol Usta Ömer ve Onur Özkan'la birlikteyiz bu gece son sayfada. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sıcak. Burası, <laughs> burası güzel ama dışarısı çok sıcak.
<laughs> Bu saatte de sıcak mı?
Sıcak, çok nem var dışarıda. Esmiyor hiç.
Hmm.
Yani felaket.
Karşıdan geliyoruz, bir de zor geliyoruz. <laughs>
Evet yani ama yine en azından arabalar, klimalar, hani biraz
Yani evet.
Evet, burası bizim.
burada klimalı. Ben klimalardan tabii şikayetçiyim genelde.
Burası iyi.
Klima beni hasta ediyor ama.
Şu anda etme bence şikayet. Burası iyi gerçekten de.
Şimdi tabii son dakikamız var. Ee, öyle başlayacağız. Ee, sohbetimize devam edeceğiz daha sonrasında. Beşiktaş Amartey'i kadrosuna kattı. Uzun zamandır beklenen bir transfer. Ayrıntılar muhabirimiz Furkan Yıldız'da.
Melike çok teşekkürler. İyi geceler, iyi yayınlar diyelim bizler de. Siyah beyazlı taraftarlara biz aslında çok uzun zamandır bu müjdeyi vermek için bekliyorduk. Daniel Amartey ile Beşiktaş transferin ilk günlerinden beri çok yakından ilgileniyordu. iki artı bir yıllık sözleşme imzalayacak siyah beyazlar Ganalı oyuncuyla. İki gün içerisinde Amartey'in İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Önce sağlık kontrollerinden geçecek, ardındansa Beşiktaş'ın Almanya kampına katılacak. Tabii Şenol Güneş'in çok istediği bir transferdi. Neden çok istediği bir transferdi? Amartey hem stoperde hem ön libero'da, hatta gerektiğinde sağ bekte de forma giyebilen bir oyuncu. Çok tecrübeli bir isim. Uzun yıllar Premier Lig'de Leicester forması giydi. otuz yaşında bu anlamda Şenol Güneş'in takıma katkı sağlayacağına inandığı isimlerden birisiydi. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Amartey isminden bağımsız olarak Beşiktaş bu transfer döneminde sağ stopere bir takviye daha yapacak. Southampton forması giyen Lyanco için temasların sürdüğünü belirtelim. E, fakat e, Beşiktaş taraftarların çok uzun zamandır beklediği bir isim, beklediği bir transfer. Daniel Amartey artık e, Beşiktaş'ın futbolcusu demek yanlış olmaz. İki gün içerisinde Ganalı futbolcu İstanbul'a gelecek ve e, resmi sözleşme imzaladıktan sonra ise Beşiktaş'ın Almanya kampına katılacak Daniel Amartey.
Teşekkür ediyoruz. Gelişmeler oldukça yine transferle ilgili muhabirlerimize bağlantılarımız olacak son sayfa içerisinde. Evet, sıcak gelişmeyle başlayalım tabii ki konuşmaya. Furkan detayları anlattı. Ee, hemen Onur Özkan seninle başlayayım. Nasıl yorumluyorsun?
Yani Furkan'ın da dediği gibi uzun bir süredir konuşulan bir isim. Hatta biz mesela bir buçuk aydır yaklaşık Amartey'i yazıyoruz, çiziyoruz.
Evet.
Bir ara krize girdi, olmuyordu. Ondan sonra yeniden görüşmeler başladı. Tabii ki bonservisi elinde bir oyuncu olduğu için orada imza parasıyla alakalı bazı demek ki pürüzler vardı ekonomik anlamda. Ya oyuncu iki taraflı değerlendirmek lazım. Hem artılarını hem eksilerini masaya yatırmamız gerekirse artıları birincisi tabii ki tecrübeli bir oyuncu, deneyimli bir oyuncu.
Evet.
Avrupa'nın en önemli liglerinden birinden geliyor buraya. O önemli. E, orta alandan devşirme bir oyuncu olduğu için e, topla çıkışları iyi, pas yeteneği yüksek, atletik özellikleri var.
Bunlar artılar oyuncuların, oyuncunun eksi yönlerine gelirsek benim izlediğim kadarıyla biraz pozisyon bilgisi zayıf bir oyuncu ve ağır bir oyuncu. Yani Beşiktaş savunmayı önde kurmak istiyor. Bunu biliyoruz. Şenol Hoca'nın en çok sevdiği şeylerden biridir savunmayı öne çıkartmak. Yani bu anlamda onun geri dönüşleri nasıl olacak, o arkayı nasıl toparlayacak? Biraz da bence partnerini görmemiz gerekiyor. Hep burada konuşuyoruz yani. Evet, savunma oyuncusunu tek başına değerlendiriyoruz, konuşuyoruz ama onu tamamlayacak olan ismi de görmemiz gerekiyor ki bu saiss olmayacak. Çok net gözüküyor.
Evet, o da artık netleşti.
Onun ayrılığı artık hani nereye gidecek sadece onu konuşabiliriz artık herhalde bu saatten sonra. İşte Lyanco ismi konuşuluyor. Başka adaylar var. Mutlaka oyuncunun yanına biraz daha pozisyon bilgisi yüksek bir stoperin alınması gerekiyor ki zaten Şenol Hoca mutlaka bunu biliyordur, farkındadır. Bir de başka bir handikap görüyorum. Yani Beşiktaş'ın çok tercih etmediği bir şeydi ama oyuncu Afrikalı. Şimdi Ocak ayında bir Afrika, Afrika Kupası var.
Evet.
Ben de şimdi Furkan konuşurken Beşiktaş'ın kadrosuna tekrar bakıyordum. Hani çok sayıda Afrikalı oyuncu var ya, sayısı saymıyorum artık çünkü gitti gözüyle bakıyoruz. Şimdi Amartey'in geldiğini farz edelim. Omar Colley gidebilir Afrika Kupası'na.
Evet.
Masuaku var. Beşiktaş'ta yine kupaya gidebilecek bir oyuncu. Ghezzal var. Abubakar var. Yani hep bunlar takımın önemli isimleri. O yüzden de Ocak ayında bir kriz yaşanabilir. Mutlaka bence Beşiktaş'ın bundan sonra alacağı ikinci stoper Afrikalı olmayacaktır artık diye düşünüyorum. Yani Lyanco belki bu profile uyan bir oyuncu olabilir ya da başka bir isim ama Amartey toplamak gerekirse önemli bir kariyer, önemli bir oyuncu. <clears throat> Mutlaka bu oyuncunun eksiklerini kapatabilecek bir takviye yapılırsa yanına çok daha büyük fayda sağlar diye düşünüyorum.
Hocam sen ne söyleyeceksin?
Vallahi <clears throat> Beşiktaş'ta ilk defa yani son dönemlerde bir transfer hareketlenmesi oldu. Yani Amartey ile başladılar. Şenol Hoca'nın oysa dört beş tane transfer isteği vardı. Amartey'i almaları demek Saiss gidiyor ki bir Colley kaldı orada. Bir de işte yani bir tane daha alırsalar ancak herhalde orayı dolduracaklar. Daha başlangıç olarak düşünüyorum. Gerçi geçen seneden kalma Beşiktaş'ta öyle fazla bir abartılacak mevkiye alınacak fazla bir oyuncu yok ama Galatasaray bu kadar fazla transfer yaptıktan sonra Beşiktaş'ın da artık alternatif oyuncuları üretmesi gerektiğini düşünüyorum.
Fenerbahçe de başladı transferlere.
Evet.
Ee, biraz hızlandı. Ee, Beşiktaş'ta artık e, tabii bir yandan eldeki oyunculardaki belirsizlikler, o bekleme e, yavaşlatıyor aslında.
Belirsizlik var. Bir, bir de limitlerde problem var Beşiktaş'ın.
En az, evet.
Geçen bunu Yusuf Kenan'la konuşmuştuk. Sevgili Yusuf Kenan Çalık'la. Yani Beşiktaş'ın neredeyse yarı yarıya rakipleriyle, yani Fenerbahçe ve Galatasaray'a göre neredeyse yarı yarıya bir limit sıkıntısı var ki hani bu limiti arttırma şansı var sponsorluklarla, oyuncu satışlarıyla.
Evet.
Hani elinde satabileceği, kasaya para sokabileceği çok fazla oyuncusu da yok Beşiktaş'ın bu anlamda.
Saiss'ın bonservisi Beşiktaş'ta değil mi?
Hocam Beşiktaş'ta ama yani çok fazla hani deniyor ki maksimum iki iki buçuk milyon euro civarında bir rakamdan bahsediliyor.
Oradan kazanmaz mı? Öyle mi?
Bir yıllık sözleşmesi olduğu için ve oyuncu bedelsiz gelmişti Beşiktaş'a.
Evet.
Hmm. O yüzden de çok hani aşırı bir kazanç elde etmesi zor. E, Gedson'un ismi geçiyor.
Ama iyi bir oyuncu yani o kadar.
Hocam zaten hep En büyük sıkıntı bu zaten. Hani Saiss Beşiktaş'ın kadrosunun en değerli üç dört parçasından bir tanesi ve ama oyuncu gitmek istiyor.
Çok iyi oyuncu, bu kadar ucuz bir. Aynen öyle.
Yapacak da çok fazla bir şey yok.
Öyleymiş.
Yani gemileri yakmış durumda hani tabiri caizse.
Evet evet.
O yüzden de yönetimi bir yandan anlamamız gerekiyor. Bu ekonomik şartlarda oyuncu alabilmek zor. Onlar da büyük ihtimalle kırı kırk yarıyorlardır. Ama taraftar da tabii ki bir yandan rakiplere de bakarak transfer istiyor. Onların da hakkı bu. E, o yüzden de bir an önce Beşiktaş'ın o beklenen hamleleri yapması gerekiyor.
Evet, e, şimdi devam edeceğiz. E, yine döneceğim Beşiktaş'ta transfere. E, şimdi bir virgül koyalım. Amartey transferini paylaştık sizlerle. Yorumlarınızı, sorularınızı da ilerleyen dakikalarda okuyacağım. Şimdi buradan haberlerimizi de paylaşmak istiyorum. Bir yandan Fenerbahçe bir hazırlık maçı oynadı Kızıl Yıldız'la. Onun da özetini izletelim önce bir izleyicilerimize. Bir hatırlayalım. Sonra maçı, futbolcuları, Fenerbahçe'deki son gelişmeleri de konuşacağız. Şimdi kaptanlık konusuyla başlamak istiyorum. Ee, gergin anlara sonra geçeceğim. Edin Dzeko ve iki Türk olacağını söyledi e, İsmail Hoca. E, bu kararla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Dzeko'nun kaptanlığıyla ilgili. Hocam seninle başlayayım.
Vallahi tamam, Dzeko çok popüler bir isim. Futbol kariyeri çok yüksek. Bugünlere kadar oynadığı kulüplerden belli. Yalnız böyle bir dönemde Fenerbahçe'yi tanımayan, etmeyen, diğer oyuncularla hiç birlikte olmayan bir kişinin kaptan olmasına ben onun ismine saygı duyarım. Ama bilmiyorum, İsmail Hoca herhalde yönetimle oturup karar verdiler. Böyle bir karar aldılar. Saygı duymak lazım ama orada e, yani bazı şeylerde hiyerarşik düzen bozulduğu zaman bazı yerlere de sirayet eder. Yani hangi kulübe giderseniz gidin, Messi bile yıllarca Barcelona'da ikinci kaptan olarak çıkmadı. Yani Xavi vardı, Iniesta vardı, hep onların arkasında Busquets vardı. Sonra